Merhaba sevgili takipçilerim. Yine yeniden Esra'nız geldi. Bir güzelce akşam yemeği hazırlıyorum. Şurada buzluktan çıkardığım biraz kıymam vardı arkadaşlar. Sizlere sulu köfte yemeği yapıyorum. İçine bir tane yumurta kırdım. Biraz bulgur koydum. İnce bulgur. Karabiber, kırmızı biber koydum içine. Tuzunu attım arkadaşlar. Güzelce onu yoğurdum. Şurada tepsime de güzelce birazcık un serpeledim. Çok fazla değil ama birazcık. Hadi güzelce onları havlu yuvarlak yuvarlak arkadaşlar. İsteyen büyük yapabilir, isteyen küçük yapabilir şeylerini, köftelerini. Ben orta boy, yani ne çok küçük ne çok büyük yaptım ben öyle arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bende 3 tane çocuk var. Biri gidiyor, biri geliyor derken ondan sonra ben biraz da hızlı yaparım işimi arkadaşlarım. Onun için öyle güzelce köftelerimi yuvarlakladım. Bunları yuvarladıktan sonra buzlukta birazcık bekleteceğim onları patateslerini pişirene kadar. Ondan sonra güzelce hepsini böyle yuvarlıyorum arkadaşlarım. Bir güzelce hepsini yuvarlayın yavru canlarım benim. Heh. Güzel salladım onları abiyle. Biraz una bulandılar. Ondan sonra attım onları buzdolabına. Donsunlar diye kıyması. Ondan sonra burada aldım bir tane büyük tenceremi. Biliyorsunuz biz kalabalığız arkadaşlar. Onun için yemeklerimi ben fazlaca yapıyorum. Ondan sonra güzelce burada bir tane soğanımı incecik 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 vura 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 bir güzelce onu doğradım. Arkadaşlar isteyen tahtada doğrar, isteyen elinde doğrar. Ben bazen elimde bazen şeyde, acelem varsa bile elimde çarçabuk doğrarım onları. Acelem yoksa böyle süslü olacaksa tahtayı koyarım, bir güzel tahtada onları doğrarım. Hable bir tanecik de benimkiler çok havucu sevmediği için canlarım, hable bir tanecik havuç doğradım yemeğimin içine. Güzelce sıvı yağsını koydum, tuzunu attım. Ondan sonra onunla pembeleşinceye kadar attım onları ocağın üstüne. Onlar orada pişerken de hemence ha burada göz kararı patates doğradı, soydum kabuklarını arkadaşlar. 5-6 tane mi ne soydum öyle bir şey. Ondan sonra güzelce patateslerini de soyarım arkadaşlarım. Onları güzelce patateslerimi de yıkadım. Ondan sonra ben onları yemeğin içine doğrarken zaten sizlere göstereceğim. Bir güzelce onları soyduktan sonra canıma soyacakla ben soyamıyorum. Bıçakla daha rahat soyduğum için bıçakla yaptım. Abla güzelce onu kavuruyorum. Bir yandan da pilavımı atarım üstüne. Bebeler hani gelince aç geliyorlar eve. Ondan sonra güzelce tereyağı koydum, sıvı yağ koydum, arpa şehriyesini de koydum. O orada köpürene dursun arkadaşlarım. Güzelce orada havuçtan soğanımız da pişiyor. Ondan sonra güzelce ikisini de attım üstüne. Aynı anda ikisi de pişmiş olacak.